Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası Veri Grafik Test iki sayfa üç yüz on bir ve üç yüz on iki ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Bir eczacı hafta içerisinde kendisinden alışveriş yapan müşterilerin sayısını aşağıdaki gibi not etmiştir. Bu veri grubunun iki farklı mod değeri olduğuna göre X'in alacağı değerlerin toplamı kaçtır şeklinde bir ifadeyi ne yapmış, nitelemiş. Şimdi modun olması için, e, veri sayılarının farklı olması gerekiyor. Yani birer adet, e, veya ikişer adet hepsi aynı şekilde olduğunda mod ne yapmıyordu? Olmuyordu. Mod, e, tekrar eden sayısının fazla olduğu durumlarda ne yapıyordu? Oluşuyordu. Şimdi bakıyorum. on üç, on yedi var. on birler tekrar etmiş. Bakın burada on birler durum olarak ne gözüküyor? Mod gözüküyor. İki farklı mod değeri olacağı için o zaman ikişer defa tekrar eden durumlar olması gerekiyor. Yani x ya on üç tekrar eder. on üç, on üç, on bir, on bir, on yedi olur. Yani x'in alacağı birinci değer on üçtür. Veyahut x'imiz ikinci değer olarak neyi alabilir? on yediyi alabilir. on yedi, on yedi, on bir, on bir, on üç şeklinde ifadeyi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Yani x'imizin alacağı değerler on üç veya on yedidir. Bunların neyi soruluyor bize? Toplamını soruyor. on üç artı on yediden değerimiz otuz olarak nerede? E şıkkında ne yapar? Karşımıza çıkar diyorum birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. En kısa mum yeşil renkli olan, en uzun mum direkt sarı renkli olandır demiş. Ben yeşile A diyeyim, sarıya da B diyeyim uzunluk olarak. Şekilde uzunlukları santimetre cinsinden verilen mumların uzunluklarını oluşturduğu veri grubunun açıklığı on bir. Yani açıklık neydi? En büyük veriden en küçük verinin çıkartılmış haliydi. Yani buraya göre, bilgilere göre en büyük uzunluk B, en küçüğü A olduğu için B eksi A'nın on bir olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Ve veri grubunun açıklığı on bir, aritmetik ortalaması altıdır. O zaman verileri toplayıp direkt veri sayısına böldüğümüzde de altıyı elde edeceğiz. O zaman şöyle diyelim. A artı B'yi bir yazalım. üç, sekiz, on dört, yirmi, yirmi yedi. A artı B bölü artı yirmi yedi bölü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediye böldüğümüzde direkt ne olacakmış değerimiz? altı olacakmış aritmetik ortalama. İçler dışlar çarpımı yaptım. A artı B yirmi yedi eşittir altı kere yedi kırk iki. altı A artı B'yi ne buldum? on beş buldum. O zaman A artı B değerim de nedir? on beştir dersiniz. Şimdi hemen buradan artık iki bilinmeyenli denklemi elde ettim. Hemen taraf tarafa toplayayım. Şu A'lar gitsin. iki tane B yirmi altı ise B'yi ne buldum? on üç buldum. Zaten sarı mumun boyunu soruyor. Sarı mumu biz B olarak nitelemiştik. Değerimiz nerededir? E şıkkındadır ikinci sorumuzda.
Üçüncü sorumuza geldim. Sıfırdan küçük A sıfır küçüktür A B C olmak üzere A B C rakamları ile yazılabilecek tüm iki basamaklı sayıların oluşturduğu veri grubunun medyanı kaçtır? Bakın öğrenci arkadaşlar genellikle harflerden anlamıyor. Ben de harflere sayısal değerler vereyim. A bir rakamını, B iki rakamını, C de üç rakamını ne yapsın? Nitelesin. Şimdi en küçükten en büyüğe doğru yazalım. Ne olur? on bir olur, on iki olur, on üç olur. Direkt yirmi bir olur, yirmi iki olur, yirmi üç olur, otuz bir olur, otuz iki olur, otuz üç olur. Bakın yazabileceğimiz bütün sayıları ne yaptık? Yazdık. Şimdi buna göre ifadedeki veri grubunun medyanı soruluyor bize. Medyan neydi? Ortadaki terimde bakın şu ortadan ayırırsam dört sağdan dört soldan direkt beşinci terimimiz ne geldi? Medyan, yani yirmi iki geldi. yirmi ikiyi ben hangi rakamları kullanarak? B B rakamını kullanarak oluşturabilirim. Dolayısıyla medyanımız nedir? Direkt yirmi ikidir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. Üçüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. Veri grubunun standart sapması sıfırsa, standart sapmanın sıfır olması demek veri grubunun bütün verilerinin aynı olması demektir veya eşit verilerden oluşması demektir. Hemen ifade olarak o zaman ben bütün verileri birbirine eşleyebilirim. Hemen şuradan iki x artı y'yi kime eşleyeyim? X artı iki y'ye eşleyeyim. Sağ sol yaptığımızda x ile y'nin değerini ne bulduk? Eşit bulduk. İkinci olarak başka verileri kullanalım. Bakın şunu kullanıyorum. X artı iki y eşittir x artı altı. X'ler gitti. iki y altı ise y'yi ne buldum? üç olarak buldum. Şimdi y üç ise o zaman x de üçtür. Hemen x çarpı y'yi soruyor. X çarpı y üç çarpı üçten dokuzdur derim. Cevabım nerede çıkar? D şıkkında çıkar. Dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Veri grubunun yalnızca bir tane modunun olması için bakın hepsinin sayıları aynı. Dolayısıyla şu anda veri grubunda mod yok. Bir tanesine herhangi bir değer dersem mod fazla sayıda tekrar ettiği için o olacaktır. Eğer x'e üçü verirsem mod üç olur. Bakın x'in alacağı değerler. X'e dördü verirsem dört tane dört olur. Mod dört olur. X'e beşi verirsem mod beş olur. dört tane olacağı için. X'e altıyı verirsem mod ne olur? altı olur. Yani hangi değeri verirseniz değişken olarak farklı değerlerdeki o ne olacaktır? Mod olacaktır. X'in alacağı farklı değerlerin toplamını soruyor. yedi, beş daha on iki, altı daha on sekiz olarak cevabımız nerede çıkar? A şıkkında çıkar. Şöyle de yazmış olayım. üç, dört, beş, altının toplamı değer olarak nedir? on sekizdir dersiniz. Cevabımız A şıkkındadır. Altıncı sorumuza geldim. Yukarıdaki görselde Oya kendisine yakın olan arkadaşlarının evine uzaklığını metre cinsinden yazmıştır. Yazsın.
Ve, e, Oya'nın arkadaşlarının hangisi taşınırsa geriye kalan kişinin Oya'nın evine olan uzaklıklarının aritmetik ortalaması değişmez. Yani ben ne yapacağım? Bu ifadeleri bir toplayacağım. Aritmetik ortalamamı bir bulacağım. Kim var? İşte İrem var kırk beş, kırk iki Cem var. Sağa doğru yazalım. elli altı var. yetmiş bir var. otuz var. Bir de yirmi altılık kim var? Ece var. En son İrem'de bitiyor. seksen yedi, yüz otuz yedi, yüz kırk üç, iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz otuz dört, iki yüz yetmiş geldi. iki yüz kırk dört, iki yüz yetmiş geldi. Hemen buradan iki yüz yetmiş olarak toplamı buldum. Kaç tane veri var? üç, altı tane veri var. iki yüz yetmişi direkt altıya bölersem ne gelir? kırk beş gelir. O zaman kırk beş evine olan uzaklığı kırk beş olan kişi taşındığında aritmetik ortalama ne yapmaz? Değişmez. Çünkü aynı sayıyı aritmetik ortalamadan çıkarırsan aritmetik ortalamanın değerini değiştirmez. Bakıyorum kırk beşlik kim var? İrem var. O zaman İrem, e, taşınırsa Oya'nın evine olan uzaklıklarının aritmetik ortalaması ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır. altıncı sorumuzda. yedinci sorumuza geldim. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi ifadenin aritmetik ortalamasıyla medyanı eşittir. Medyan bakıyorum sağdan soldan eşledim üç. Aritmetik ortalamayı bulalım. iki, iki, üç, dört, dört, sekiz, on bir, dört daha on beş. Direkt beşe böldüm. üç geldi aritmetik ortalama. Medyanım da üç. Birinci öncül doğru. İkincisine geliyorum. iki ve dört dizinin modudur. En fazla tekrar eden de mod. Bakıyorum ikişer defa tekrar eden iki ve dört var. Dolayısıyla ikinci öncül de doğru. üçü işaretledim. İkinci öncül de doğru. Ee, ifade olarak bir ve ikinin olmadığı şıklar attım. C'de gittim. Sapması birdir. Aritmetik ortalamayı buldum üç. Şimdi aritmetik ortalamadan verileri teker teker çıkarıp karelerini alacağım. üçten ikiyi çıkarttım. Şurada birin karesi. üçten ikiyi çıkarttım. birin karesi. üçten üçü çıkarttım. sıfırın karesi. üçten dördü çıkarttım. Eksi birin karesi. üçten dördü çıkarttım. Eksi birin karesi. bir, iki, üç, dört. Verileri topladım dört. Veri sayısının bir eksiğine böleceğim. Direkt üçüncü aşamada. dört bölü veriler beş tane. beş eksi birden dörde böldüm. bir geldi. En son birin kökünü aldığınızda kök bir de değer olarak nedir? birdir. Dolayısıyla standart sapmada ne çıktı? bir çıktı. Dolayısıyla bütün öncüller nedir? Doğrudur. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebiliriz. yedinci sorumuzda.
Sekizinci sorumuza geldim. <clears throat> Affedersiniz. Yukarıdaki kartlara yazılan basketbolcuların boyları metre cinsinden yazılmıştır. Kısadan uzuna doğru dizildiğinde ortada kim bulunur? Yani medyanı soruyor bana. Hemen ilk önce ne yapalım? Kısadan uzuna doğru öyküyle ince aynı Ö veya İ diyebilirsiniz. Çünkü ortadaki e, terim ilgilendiriyor beni. Şunları niteledik. E, bir seksen ikiden sonra e, kim var? E, direkt bakıyorum Tuğba var. bir seksen altı. Tuğba'yı da yazdık. bir seksen altıdan sonra bir seksen yedilik Işıl var. Işıl'ı da yazdık. bir seksen sekizlik Jale ve Ayça var. Ayça, Jale, Jale, Ayça yazılabilir. Ve bir seksen sekizden sonra bir doksan üçlük kim var? Hale var. Ortaya kim kaldı? Direkt e, Işıl kaldı sanırım. Direkt bir seksen yedi şurada Işıl var. Şunu I olarak yazalım. Çünkü I ile I karışmış orada. İnci şu. Şuradaki Işıl'dır. O zaman ortada kim kaldı? Sıralama olarak Işıl kaldı. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. Şuradaki Jale ile Ayça'nın direkt yerlerinin değişmesi ortadaki terimi değiştirmiyor. Veya, e, İnci ile Öykü'nün yerlerinin değişmesi yine ortadaki terimi ne yapmıyor? Değiştirmediği için sıralamada direkt en ortada kim kalır? Işıl kalır dersiniz. Dokuzuncu sorumuza geldim. Yukarıdaki tabloda bir aracın aynı güzergah üzerinde bulunan A B C D şehirleri arasındaki ortalama hızı, yani aritmetik ortalamadan bahsediyor. Ortalama hızı kilometre cinsinden verilmiştir. Buna göre şehirlerin ortalama hızı, yani şu seksen dördün, X'in ve yetmiş sekizin ortalama hızı seksen altı ise X kaçtır diye sormuş. Hemen toparlayalım. seksen dört artı yetmiş sekiz artı X'i üçe böldüm ve ortalama hız ne geldi? seksen altı geldi. seksen dört ile yetmiş sekiz yüz elli, yüz altmış iki artı X eşittir. üç kere seksen altı iki yüz elli sekiz olarak ne yaptım yazdım. Buradan yüz altmış ikiyi karşıya aldım. iki yüz elli sekiz eksi yüz altmış ikiden şurası beş olacak. Direkt ne geliyor? doksan altı olarak x'imizi ne yapabiliriz? Ortalamamızda C şıkkında bulabiliriz dokuzuncu sorumuzdan. onuncu sorumuza geldim. Hemen bakalım, bir yorumsal bir soruya benziyor. Değerler üzerinden de bulabiliriz. bir üç beş iki dört altı veri grubunun standart sapması S bir S iki, yedi sekiz dokuzun ise S üç olarak nitelendiğinde Verilerden hangisi doğrudur? Şimdi bakın bunların aralığı iki, bunların aralığı iki, bununki bir. Dolayısıyla S üç standart sapması daha istikrarlı. Dolayısıyla sapma düşük olacak. S üç değer olarak en küçük olmalı. Bakın şunları attım. S bir, S iki, S üçü eşit değildir. S üç en küçük olmalı. Cevap ya B çıkacak ya da E çıkacak. Şimdi buradaki yorumumu yaptıktan sonra S üçün hesaplamasından kurtulmuş oldum. S bir üzerinden ve S iki üzerinden sanki açıklık değerleri aynı olduğu için, yani farklar aynı olduğu için sapmalar aynı olacak gibi ama bir tane kontrol edelim S bir ve S ikinin eşit veya farklı olduğunu. bir, üç, beş aritmetik ortalamasına bakıyorum. beş, sekiz, dokuz, üçe böldüm. Bunun aritmetik ortalaması üç. altı, on, on iki, on iki üçe böldüm. Bunun aritmetik ortalaması dört. Şimdi şurada iki tanesini de ayrı ayrı hesaplayalım. Aritmetik ortalamadan çıkartıyorum. üç eksi bir, ikinin karesinden dört. üç eksi üçten sıfır, üç eksi beşten eksi ikinin karesi dört. dört artı dörtten sekiz toplam geldi. Veri sayısının bir eksiğine bölüyorum. sekiz bölü üç tane verim var. üç eksi birden iki. Ne geldi? dört. Kökünü aldım. Kök dörtte ne geldi? iki. Bu e, direkt aritmetik ortalama olarak S birin aritmetik e, standart sapması. İkinciye geldim. Şimdi onu da başka bir kalem yapalım. S iki aritmetik ortalaması direkt değer olarak nedir? dört. dörtten ikiyi çıkarttım. ikinin karesi. dörtten dördü çıkarttım. sıfırın karesi. dörtten altıyı çıkarttım. Direkt ikinin karesi. Buradan dört artı dörtten toplam yine sekiz geldi. Bakın aynı şeyler geliyor. sekizi tekrardan veri sayısının bir eksiğine böldüm. sekiz, üç tane veri var. üç eksi bir. Yani sekizi ikiye böldüm. dört geldi. dördün kökünü aldım. Ne geldi? iki. Bakın S bir ile yine S iki değeri ne çıktı? Birbirine eşit çıktı. S bir ile S iki eşittir ve en küçük S üç olacak dedim. S üçten nedir? Büyüktür. Bu cevap da nerededir? onuncu soruda B şıkkındadır. Esasen yorumsal olarak da bulabilirdik ama e, kafanızda bir şeyler oluşmasın diye direkt işlemi yaparak sorunun kıyaslamasını yapmış olduk. on birinci sorumuza geldim. Yukarıdaki veri grubunda x sayısı aşağıdakilerden hangisi olursa aritmetik ortalaması verilerden biri olamaz diyor. Yani aritmetik ortalamayı bir yazalım. iki, dokuz, beş, x, yedi, dört. Kaç tane verim var benim? üç, altı tane verim var. altıya bölüyorum. Hemen buradan ne geldi? on bir, on altı, yirmi üç, yirmi yedi artı x bölü altı geldi. Şimdi bunu yazdıktan sonra hangisi olursa diyor, e, verilerden biri olmaz diyor. Eğer x eksi on beş olursa yirmi yedi eksi on beş bölü altıdan on iki bölü altıdan iki olur. iki çünkü var.
İkincisini başka bir kalemle yapıyorum. Eksi üçe geldim. yirmi yedi x'e eksi üç yazdım bölü altı. yirmi dört bölü altıdan dört. Eksi üç için dört de var. Diğerine geldim. üçe. yirmi yedi artı üç bölü altı. otuz bölü altıdan beş. üç için beş de var. Diğerine geldim yirmi yedi. yirmi yedi artı yirmi yedi bölü altı. elli dört bölü altıdan dokuz. Bakın dokuz da var. yirmi yedi de olur. O zaman hangisi olmaz? Direkt yirmi dokuz olmaz diyorum. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır. on birinci sorumuzda. on ikinci ve test ikinin son sorusuna geldik. iki yüz metre koşusu için antrenman yapan kişilerin yaptıkları üç antrenman turunun sürelerinin saniye türünden değeri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Verilsin. Buna göre en istikrarlı atlet hangisidir? Bakın istikrarlı tarz sorularda aradaki açıklığın veya, e, veriler arasındaki değerlerin en az veya eşit olması gerekiyor. Çünkü sapma ne kadar küçük olursa, e, ifadenin istikrarı o kadar ne olur? Büyük olur. Bakın dokuz on iki üçlük var. Direkt şurada birlik var. Şurada ikilik var. Şurada ikilik var. Şurada sıfır. Burada bir. Bu çok istikrarlı. dokuz on on bir. Bu bire bir. Birazcık sapma var. on on bir bir. on bir on üç iki. Şimdi Ekin'le kim kaldı elimizde? Fuat kaldı. Bakın Ekin'le şuradan işaretliyorum. Ekin'le Fuat kaldı. Peki hocam bunlardan hangisinin olduğuna nasıl karar vereceğiz? Sapmanın en az, e, eşit veya çok küçük olması. Direkt bakın topladığınızda bunun aritmetik ortalaması bundan nedir? Daha küçüktür. Dolayısıyla standart sapması daha küçüktür. Dolayısıyla daha istikrarlıdır. E, Ekin'in standart sapması, e, direkt daha düşük olacağı için, e, istikrar açısından daha iyidir. Dolayısıyla cevabımız nerededir? C şıkkındadır. Ha, hocam ben şöyle yapacağım. Direkt ayrı ayrı hesaplayıp zaten tam bir sayı çıkmaz. Standart sapmalarını bulduğumuzda Ekin'in standart sapmasının daha düşük olduğunu gördüm. Evet, sapma düşükse istikrar daha fazladır. Ekin'in standart sapması düşük olduğu için daha istikrarlı olacaktır. Cevabımız C şıkkındadır diyebilirsin. Bir sonraki veri grafik test üçün çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.